Herkese merhaba. Routine isimli kart oyunumuzla karşınızdayım. Ben Uğur, sunumu ekibim adına ben yapacağım. Rutin ismi günlük yapmayı unuttuğumuz rutinleri bize hatırlatmayı hedeflerken bir yandan da bu pandemi sürecinde evde kal kısmına bir selam çakmaktadır. Root in. Masa başı çalışmak ne yazık ki son dönemde bizim sağlığımızı tehdit eden en büyük etmenlerden birisi. Bazı araştırmalara yer verdim. Masa başı çalışanların %69'u sırt ağrısı, çoğu bel ve boyun ağrısı çekmekte. Ve çalışma masamızı terk etmeyi çoğu zaman atladığımız için daha farklı şeyler, yani su içmeyi unutmak gibi veya sosyalleşmeyi unutmak gibi pek çok sorunla karşılaşmaktayız. Sürdürülebilirlik ve kalkınma amaçlarından sağlıklı ve kaliteli yaşamı baz aldık ve hepsi derken onu kartları anlatırken size söyleyeceğim. Biz değişimin bireyden başlayacağını düşünüyoruz. Hedef kitlemiz masa başı çalışanlar ve bu çalışma esnasında günlük yapması gereken rutinleri unutanlar aslında. Bu tek kişilik kart oyunu sayesinde farkındalığı bireylerden başlatarak topluma yaymaya amaçlıyoruz. Farkındalık sahibi oyuncumuzu kendiyle yarıştırarak, ödül ve ceza koyarak oyuna motive ediyoruz. Aynı zamanda oyuncu level atlarken gönüllülük için yapacağı bağış sayesinde ona aidiyet duygusu kazandırmayı amaçlıyoruz. Farklı oyun modlarıyla da merakını ön planda tutuyoruz. Oyunun hikayesi aslında bir beyaz yakalı hikayesi ve benimle başlıyor. 4 aydır evde düzenli olarak masa başı çalışıyorum ve günlük masa başında oturma saatlerim 11 saati aşabiliyor. Bu sürede su içmeyi unutuyorum, hareket etmeyi unutuyorum ve sürekli bel ağrısı, sırt ağrısı çekiyorum. Bunu kendime hatırlatmak için bazı tool'lar kullandım ama bizim oyunumuz direkt gözümüzün önünde rahatsız etmeden duracağı için daha faydalı olacaktır. Oyun her sabah başlıyor ve her akşam bitiyor. Oyuna başlamadan önce, yani sabahları o gün yapacağımız işleri bu kartları sıraya dizerek belirliyoruz. Daha sonra tek tek yaparak bir alttaki işe geçiyoruz. Örneğin ben sunumu bitirdiğimi varsayarsak şimdi sağlıklı olmak için su içmeliyim. Su içerken yine bir sürdürülebilirlik hedefi olarak suyu plastik şişeden içmek yerine lütfen cam şişe kullanın tadında bilgilendirmeler de yer almakta. Eğer oyunun o günkü tüm kartları başarıyla bitirirsek bir tane jetonumuz oluyor ve 3 jeton olduğunda level atlıyoruz.
Level 2'ye geçtiğimizde bunu kendi selfie'mizle beraber paylaşırsak bu hashtag'i paylaşan 100 kişiye olduğunda LÖSEV'e bağışta bulunuyoruz oyuncular adına. Ve 10. seviyeye ulaştığımızda, yani aslında 30 günü başarıyla tamamladığımızda guru oluyoruz. Ve bu bir kişi için tekrar bağışta bulunuyoruz. Oyunun iki modu bulunmakta. Extreme modunda ise ajanda modundan ziyade kartlarımızı rastgele diziyoruz ve de gelecek bir sonraki kartı bilmiyoruz. Aynı şekilde ödüller bulunmakta. Her level atladığımızda bir ödül sayımız fazla oluyor. Ödüller de şöyle. Örneğin bugün çikolata ya da dondurma yiyebilirsin. Ama ambalajlı gıda alımını minimumda tutmalısın. Hackathon için sadece print and play, yani basılabilir bir çıktı sunmayı hedefledik. Daha sonrası için bu oyunun mobil kısmını, yani liderlik olabilecek veya diğer arkadaşlarınızla challenge yapabileceğiniz kısmını düşündük. Ve daha yeni kartlar ekleyebileceğimiz ek paketlerini düşündük. En sonda hem mobil oyun hem de kart oyununu birlikte satacağımız, içine de kendi sanat eserlerini ekleyeceğimiz bir paket satmayı hedefliyoruz. Takımımızın adı Sporty. Ben Uğur Atmaca, yazılım geliştirici olarak 10 senedir sektörde çalışıyorum. 10'a yakın oyun geliştirdim. Çoğu dijital, bazıları da kart ve kutu oyunları. İrem ve Arda sektörde UI UX ve oyunlaştırma üzerinde uzmanlaşmış kişiler. Umarım bu oyunu piyasaya sunabiliriz.